Hepinize selam sevgili arkadaşlarım. Bugün göz çevresindeki kırışıklıkları, kaz ayaklarını gidermek için, göz altındaki koyu halkaları, morlukları gidermek için bir göz kremi yapacağız. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Isıya dayanıklı bir kavanozun içine bir tatlı kaşığı pirinç ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı da yeşil çay ilave ediyoruz. Bu gördüğünüz poşetler tam bir tatlı kaşığı çıkıyor. Eğer evde açıkta yeşil çayınız varsa bir tatlı kaşığı yeşil çay ilave edebilirsiniz. İki malzemeyi karıştırdıktan sonra üçüncü malzeme olarak kayısı çekirdeği yağı kullandım. Burada badem yağı kullanabilirsiniz, kayısı yağı kullanabilirsiniz veya zeytinyağı da kullanıp bu kremi hazırlayabilirsiniz. 4 tatlı kaşığı da kayısı çekirdeği yağını karışımın üzerine ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bunları şimdi benmari usulü kaynatacağım arkadaşlar. Bir cezvenin içine önce altına peçete bırakıyorum kavanozun çatlamaması için. Sonra kavanozu içine bırakıyorum. İçindeki karışımın bir parmak üstüne çıkacak kadar da su ilave ediyorum. Sonra en küçük ocağın, yani kahve pişirdiğimiz ocağın en düşük ayarında 30 dakika kadar yavaş yavaş kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum ve yağın tamamen soğuyana kadar bekliyorum arkadaşlar. Suyun içinde bekletiyorum. Bu suyun içinde yağ tamamen soğuyana kadar bekletiyorum. Sonra bir süzgeç yardımıyla bu yağı süzüyorum. Çayın taneleri olduğu için ben ıslak mendili güzelce yıkıyorum. Kuruttuktan sonra süzüyorum. Süzmeden önce karışımı iyi bir şekilde karıştırıyoruz. İçindeki yağ biraz azalıyor bu kaynama aşamasında arkadaşlar. Sonrasında güzelce süzüyorum. Gördüğünüz gibi yağın rengi yeşil oldu. Çünkü yeşil çay özünü yağın içine bıraktı. Pirinç de aynı şekilde özünü yağın içine bıraktı ve çok harika bir yağ elde ettik. Bu yağ ile şimdi göz kremi yapacağız arkadaşlar. Hazırladığımız yağdan bir tatlı kaşığı dolusu bir tabağın içine koyuyorum. Kalan yağı da sonra tekrar kullanacağım. 4 tatlı kaşığı yağ ilave ettik fakat 2 tatlı kaşığı yağ kalıyor. Yağ oranı azalıyor arkadaşlar. Sonra üzerine tepeleme dolusu 2 tatlı kaşığı da aloe vera jeli ilave ediyorum. Eğer bitkisinden kullanırsanız 4 tatlı kaşığı eklemelisiniz. Bitkisinden hazırladığınız zaman da bir hafta olarak buzdolabında saklayabilirsiniz. Bu hazırladığımız karışımı 2 hafta buzdolabında saklayıp kullanabiliyoruz. Çok iyi bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi yaklaşık 1-2 dakika kadar sürüyor. Artan yağı da saklıyoruz, tekrar kullanabiliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar yağ da kaldı. Onu da saklayıp tekrar kullanabiliyoruz. Sonra hazırladığım karışımı cam bir kavanozun içine boşaltıyorum.
2 hafta kadar buzdolabında bozulmuyor ve sabah akşam temiz göz çevresine masajla uyguluyoruz ve düzenli uygulamada inanın çok güzel sonuçlar alınıyor. Eğer cildiniz alerjik bir ciltse mutlaka öncesinde test edip cildinize uygulamalısınız. Dilerseniz kreminiz bitmezse 15 gün içinde tüm yüzünüze de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Tarif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.